Ha?
Bu biraz çekingen. Bu bu.
Hangisi?
Yabancılarla çok şey yapmaz. Çekingen biraz bu.
Abi ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam. Dikkat et kendine.
Arkada arkada.
Bize bir tane yavru geçti elimize de uygun, çok uygun. Versek bize alır mısın? Mazot paramız çıksın.
Olur abi, veririz ha.
Kaç paraya isteyeceksin o yavruya?
Bir arkadaşlar denk geldi.
Çaldım lan, doğru söyle.
Hayır.
<laughs>
Allah Allah.
Kaç para vereceksin? X de.
Senin arabanın başında konuşuyor ha.
S C R'si falan var mı?
Arabanın başında.
İyi tamam. Tamam gel. Kaç para vereceksin?
Ara.
Benim benim yavrularım.
<laughs>
Baba, Kubilay abinin çok pahalı köpekleri varmış. Çalalım mı?
Evet.
Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa? Yoksa yersin bu.
Evet dostlarım, hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Güzel böyle bir hareketli bir giriş yaptık. Tabii işin esprisiydi o. Yalnız sende de bir dızcı tipi var ha.
Belki evet dışarıdan öyle ama çok şükür daha ağzımıza ne o haram lokma soktuk ne de haram lokmayı uzattık.
<laughs> Ee, dostlarım, Allah da bize yedirmeyi nasip etmesin. Şimdi Kubilay'ın e, çok güzel evlatları var. E, Çikolata Tree X D'si var. E, Türkiye'de tek bildiğim kadarıyla. Onu geçtik. Elinde e, paddle falan yavrular varmış. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz dostlarım? Hem Kubilay'ın X D'sini tanıtacağız, hem de arada e, bir tane yavru dızlayacağız. Ama yemin ediyorum ki Kubilay'ın haberi yok. Biz dızlayabilecek miyiz? Çalabilecek miyiz? Çalıp var mı kendimizi de bilmiyoruz.
O potansiyel var mı bizde?
<laughs> Göreceğiz şimdi. Ee, yavruyu çaldıktan sonra geri Kubilay'a <laughs> satmaya çalışacağız. Kubilay yavrusunu tanıyacak mı? Ne tepki verecek? Ee, he, bilmiyorum.
Ama nasıl çalacağız?
Onu orada daha yeri mekanı ben de bilmiyorum.
Ha, ay şimdi bir şeyler düşünelim. Sen mi yavruyu bana vereceksin?
Ben sana işaret edeceğim. Göz yaptığım zaman sen yavruyu al hemen dızla. Oraya götür.
Tamam.
İki dakika sonra e, derim Kubi bizde bir yavru var. Çok ucuz. Kelepir alır mısın?
Ha, ara, arabada bakayım bakayım derse artık.
<laughs> ee, anlarsa deriz böyle böyle sana şaka yaptık.
Anlarsan olacak.
Kubilay Gustova e, X D'leriyle, evlatlarıyla tanışalım. Orada zaman geçirelim.
<coughs> Evet dostlar, Kubilay'ın mekanına geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Baba mekan biraz sıkıntılı, dızlayabileceğiz mi?
Ama kaç tane köpek var içeride?
Bilmiyorum, neyse dur geliyor.
Sen oyalarsan hallederiz.
<laughs> Oyalayacağım, oyalayacağım. Kubi!
Ana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, nasılsın?
Ne yapıyorsun baba, iyi misin?
Vallahi temizlik yapıyorum ya.
Allah kolaylık versin. Bizim eski eski dostlarımızdan, e, jönlerimizden şöyle bir dakika baba.
Abim benim ya. Hoş geldin. Jönlük, jönlük de kalmadı ki artık.
Bir dakika, bir dakika. Eskiden cıbıl gözüküyordu. Her tarafı gözüküyordu böyle. E, Pitbull bu adamın kalbine işlemiş arkadaşlar. E, gerçekten eski pitbullculardan sevdiğim bir dostumdur.
Abim benim.
Şimdi baba
Pitbullcu değil ya bu. Bu kare korsçu.
Ben Kanikos
o yancı birader. <laughs> Baba Çoko'yu görek mi?
Gel abi.
Gel bakalım. Evet dostlar. E, Kubilay'ın e, Türkiye'de tek çikolata erkeği Çokolatte. İsmi Çokolat. İsmi ne Kubi?
El çakma.
<laughs> El Çaklı. Ayağına bir şey mi batmış bunun? Dur bakayım.
Abi galiba pisi pisi otu girdi.
Dur bakayım.
Antibiyotik veriyorum şu an.
Evet, pisi pisi otu girmiş.
Şey
Yazın arkadaşlar bu pisi pisi otlarından otlak yerlerde biz hep çekiyoruz. Bir de öyle bir şey ki bu pisi pisi otu girdiği yerde geziyor.
geziyor.
Şimdi dostlar hani sen kimsin kız?
Operasyonla çıkartacak.
Kız zilli, kız zilli. Yalnız çikolata çok güzel birader. kırk bir kere maşallah.
Ya benim böyle bir hayalim vardı zaten abi. Biliyorsun Avrupa'da bile çaklı trimerli pek yok.
Evet, evet, evet.
Şimdi bir merle yavrumuz var. E, lilak merle yavrumuz var. Onunla Çiko'yu eşleyip çaklı trimerler alacağız. Bu da Ghost T V zaten.
Arkadaşlar her videoda söylediğim gibi yine söylüyorum. İnsanların evlatlarına maşallah demeyi unutmayalım. Şu çikolatayı bir sal, bir boynu posunu görelim.
Cruising around the block. Pressure on the block. Deep in and up. Out in the cut, yeah, I know you see us. Cruising around the block. Pressure on the block, this ain't no. Deep in and up. Out in the cut, yeah, I know you see us. Cruising around the block. Deep in and up. Cruising around the block. Pressure on the block, this ain't no. Deep in and up. Out in the cut, yeah, I know you see us.
Lan sen çok güzel olmuşsun lan. Arkadaşlar kırk bir kere maşallah Türkiye'nin tek e, çikolata üç X'deyse arkadaşlar. Gerçek bir evlat.
Abi biliyorsun çocuğum oldu.
Allah bağışlasın baba.
Burayı, burayı sırf teşekkür ederim.
Allah'ın alı babalı büyüsün.
Burayı sırf bunlar için tuttum.
Çok güzel yapmışsın. Arkadaşlar arkada şeyler var.
Allah Allah.
Ee, orada yavrular var. Galiba çikolatanın yavruları. Yavrulara da bakak mı?
Bakalım abi.
Çikolatanın yavruları varmış.
Bunlar baba.
Arkadaşlar çikolatanın yavruları olmuş herhalde. Deniz takip.
Lilak mı onlar?
Evet, siz gelmeyin çocuklar. Siz dışarıda kalın. Bekle. Çıt, çıt, çıt.
Bak şu mesela bak e, köpek bir de uzun burunlu olduğu halde benim köpek direkt kafayı vermiş, görüyor musun? Daha kırk günlük, kırk günlük yavru bu.
Vay, reklamlara da girdik. Deniz bir, bir tanesini alalım elimize, sevelim ya. Gel gel gel. Ana ana bov bov bov.
O uzaktan aldım.
Ah ana bov. Ana sen kim kızdın mı lan? Sen kızdın mı lan? Kubi şuraya bir gel. Şu yavru biraz mutsuz mu? Üzgün mü? Şunu bir şey yap. Şu yavru.
Teselli bu birazcık çekingen abi.
He?
Biraz çekingen.
Hangisi?
Bu. Yabancılarla çok şey yapmaz. Çekingen biraz bu.
Abi ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam. Dikkat et kendine.
Arkada arkada.
Arkadaymış.
<laughs> Açık alan nasıl her yer.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kubi buraya halı mı serdin? Ne yaptın? Bunlar yatsın diye mi burada?
Abi çok tozlanıyor da.
Ha.
Sularına toz girmesin diye altına halı serdim. Ama şey yapacağım. Bu yanlarını bambuyla kapatacağım ben şimdi.
Tamam.
iki metre kadar. Bu zaten yanları açık hava alıyor. Şöyle bir buçuk iki metre kapatacağım, toz girmesin.
Tamam. Çok güzel. Operasyon tamam arkadaşlar. <laughs> Kubi'nin yerini gez, gezdik, gördük. Yavrular çok güzel, yeri çok güzel, bakımlı.
Bak nasıl? Çok yakışıklı değil mi?
Bunlar neydi?
Bunlar Maltipo.
Maltipo, yani Toy Poodle'la Terrier'in birleşmesi oluyor bildiğim kadarıyla.
Evet, terrier ırkında.
Bunlar e, verilecek mi? Sahiplendirilecek mi?
Ee, bunu zaten şey Pete'ye yollayacağız.
Ha.
Bunun e, sahibi Fethiye de bekliyor. Fethiye'ye söz verdik.
Tamam.
Yakışıklıyı da sahiplendireceğiz. Bir tane kaldı zaten.
Erkek mi?
Erkek. Şurada.
Ya şey bir de e, bize bir tane yavru geçti elimize de uygun, çok uygun. Versek bize alır mısın? Mazot paramız çıksın.
Olur abi, vereceğim.
Kaç paraya isteyeceksin o yavruya?
Yavruyu nereye saklamış? Hani yavru yok.
Yavru arabada box'ta. Gel şu yavruya da bak da bize kaç paraya alırsın? Uygun vereceğiz ama anlık ticaret.
Anlık. Ne var?
Anlık. Kaç para vereceğim?
Ne var ama? Cins ne?
Ne köpek ne birader, cinsi ne onun?
Ya o da işte X-Large abi. Bendeki lilak ama bunlar bunlardan iyi.
İyi mi bunlar?
Oyuncak, oyuncak, oyuncak getirmesin.
Vay. Yok, yemin ediyorum gerçek köpek. Oyuncak değil. Kaç para vereceğim birader? Lilak X'li erkek.
Ama ama dürüst ol, bir fiyat ver.
Ha.
İyi babayı yavruyu görmeden hiçbir şey değil.
Anne baba güzel.
Kim?
<laughs>
Kimlerin yoğurdunda ekşiler mi?
Bir arkadaştan denk geldi o.
Çaldı mı lan, doğru söyle.
Hayır. Allah Allah var mı ya?
ya, ya bir dakika birader. Benim arkadaş hırsız mı? Niye öyle dedin şimdi?
Harbiden ha.
Abi baksana, saçı sakalı bırakmış, gözlere bak.
<laughs> Ha, direkt denize diyor çaldın mı lan?
Geçen adam biri balkondan köpeği tasmasıyla alıp götürüyor ya.
<laughs>
Bunu benim balkondan mı aldı acaba?
Baba bak. Önce dur bir fiyat versin Deniz. Kaç para vereceksin?
Ya gelin arabanın başında konuşun ya.
X'le. S C R'si falan var mı?
Arabanın başında ne?
İyi tamam. Tamam gel. <laughs> Evet dostlar, kendi köpeğini ona satacağız. <laughs> Ne diyorsun, yer mi?
Vallahi yedi galiba. Bir fiyat vereceksin Hacı abi.
Bence öldürecek malımızı bence. <laughs>
Götüreceğim tabii ki, ucuz alayım. Nerede?
Arabada şimdi ben böyle yapamam.
Kaç para vereceğim birader?
Bir, bir fiyat konuşsak.
Bir saniye.
Önce sen fiyat söyle.
Oğlum şeyi mi, seninkini mi getirdin?
Hayır Arthur yok, vallahi Arthur yok.
Artı mı var?
Yemin ediyorum Arthur yok.
Sanki bir, bir karanlık görüyorum. Artı mı burada?
Vallahi Arthur yok.
<laughs>
Artı buradaysa ben içeri saklanayım.
Çıkar baba yavruyu çıkar.
Gel bak. Ana.
Kaç para vereceğim?
Benim benim yavrularım.
<laughs> Aa bir
<laughs> Hangi ara kucakladın?
Abi, abi ispatlasın, hayır bizim o ya.
dakika bir dakika. Ya, arabamızdaki yavruya da sahip çıkıyor.
Aa, <laughs> böyle yapıyor.
<laughs> Aa benim yavrum. Niye senin birader, hayırdır?
Üçüncü hangi ara aldın kucakladı soralım. Ben dedim sana çalmıştır diye. <laughs>
<laughs> Çalmışlar diyor.
Bir şaka yapalım dedik. Engin abi de yolda biz konuştuk bunu da.
Çaldığını çaldığını tahmin etme, benden çaldığını.
Ben dost dosta bunu yapar mı?
Ama böyle denizin adı çıkar yani, çaldığın maldığın, niye öyle konuşuyor?
Gel buraya gel. Ne ya? Bir de öyle yapıyor.
<laughs>
Daha görmeden böyle yapıyor. Kesin çalmış.
Evet dostlar, ee, Kubilay'a işin şakasıydı.
Hiç bakmadım kaç tane var, eksik var mı yok mu diye.
Vallahi bakmadım. Bunlar şeyin altına giriyorlar serin diye.
İşte bak güven.
<laughs> Demek ki baba kimseye güvenmeyeceksin bu hayatta ha Kubi? <laughs> Biz gittiğimiz yerlerden demek ki yavru çalsak çok rahat çalabiliriz değil mi?
Evet yani gayet saf göründüğüm kadar şey durum, gözüm açık değil.
<laughs> Yok.
<laughs>
Her, her şeyi düşünmüş.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Sıcakta böyle giriyor içine, bir ıslatıyor kendini.
Bu dişi mi erkek mi? Erkek.
Bu erkek abi.
Lilak arkadaşlar.
Yemek yedi ama karnı şiş ya, ağzı o yüzden şey
Heh.
Onu onu diyecektim,
Evet.
şöyle tutayım ben onu.
Heh.
parazit mi acaba diye de.
Lilak erkeği var. Ee, El Çikolat'ın oğlu. Şurada bir lilak erkek daha var. O da çok güzel, kırk bir kere maşallah. Maltipo yavrular var arkadaşlar. Ee, burada bir kızımız var. Bu kızımız kör bildiğim kadarıyla.
Evet evet kör o.
Heh.
Bize emanet o.
Emanet değil mi? Arkadaşlar gel böyle Erdi.
Açıkçası ben burayı bunun için tuttum.
Otur. Otur şöyle yüzünü çek.
Çünkü
Gel böyle Erdi.
çünkü Molly şey e, sarı krizi geçiriyordu.
Heh. He.
Kapalı alan fobisi var, klostrofobisi var. Açık alan tuttum ben bunu işte. Bu yere onun için tuttum. E, altı metreye altı metre burası. Hemen hemen bir yok kaç? yedi metreye yedi metre. Burada açık hava olduğu için şey yapmıyor. Kriz geçirmiyor.
He.
Artık hiç kriz geçirmiyor mesela.
Arkadaşlar sinekler olayını da söyleyeyim.
Epilepsisi yendi.
Burası açık alan. Çevrede hayvancılık falan da yapıldığı için e, burada baş edilemez yani. Şeyle alakalı değil. Yerleri temiz hayvanların. Herhangi bok, bok falan yok.
Şeyden dolayı yaz alerjisi var cildinde.
Bir de yaz alerjisi olmuş.
Ona geliyor.
Bu kız e, Kubilay buna gönül böyle bir şey yapmış.
Gönül var mı?
Ha, gönül bağı yapmış. Bu kızı böyle kızım, tatlım, güzel kızım. Sen kör mü oldun? Sağ gözde görme ihtimali var mı sanki?
Yok hiç yok. Uğraştık da çocukluğundan beri uğraşıyoruz. Zaten kör olduğu için bizde kaldı.
He.
Diğeri kataraktan kör olmuş.
Kıs kısırlaştırdık. Yo doğuştan.
Doğru.
Şu doğuştan mı?
Doğuştan doğuştan.
Kısırlaştırdın değil mi?
Kısırlaştırdık, kayıt ettirdik.
Evet arka işte arkadaşlar gördünüz mü, köpek köpekçilik budur işte.
Burada duruyor. Kediye bile zararı yok.
Kör köpeği kısırlaştırmış, kaydını yaptırmış vesaire hastası kriz
Ve sarı hastası işte.
Sarı hastalığını yendi.
geçiriyor.
İyileşti.
Ne güzel işte.
On
Almış bu köpeği besliyor. İşte böyle adamı ben tebrik ederim baba.
ne demek abi yani önce önce içine sinecek.
Adamsın baba.
Önce rahat uyuyacaksın.
Yani biz köpekçilerin hepsini şey olarak görmeyin. Serseri, para için besliyorlar, öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. O gözle bakmayın. Biz gerçekten kalpten seven insanlarız. Ee, ara ara tabii yavru olayı oldu mu e, onların gitmeleri de diğer köpeklerin bakımlarında daha iyi bakım, daha iyi vitaminler alması için, yerleri, imkanları daha iyi olması için yavru olayları arada böyle oluyor ama sürekli değil galiba.
Tabii. Bir de ben şunu yapıyorum mesela abi. Şimdi e, buradan gelecek paraya benim çok ihtiyacım yok. O yüzden buradan gelen e, parayı e, sokak hayvanları için harcıyorum biraz.
Hı.
Sokak hayvanlarının yüzüne kimse bakmıyor çünkü. Mama almıyorlar.
Bakmıyor, bakmıyor hayvanları.
Çoğu terk edilen pitbulllar var. Biliyorsun bakım evlerinde millet hep kendi cebinden ödüyor. Birkaç kişi var İzmir'de. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bunlar bir nevi yüzüne bakmadığımız cins olmayan köpeklerin şeyi gibi oluyor. E, finansmanı gibi oluyor.
Ee, oluyor. Tebrik ediyorum seni dostum.
Bu Hollanda'dan geldi.
Evet.
Bunun Türkiye'de bir tane kardeşi var. Ee, onun beyazlığı daha fazla. Onun dışında <laughs> bütün kardeşleri Hollanda'da.
Evet.
Kendi kanatlı da Amerika'da zaten.
Çok güzel.
Sayılı çaklıklardan Avrupa'da.
Doğru. Evet dostlarım, Kubilay Gustova ile dostumla zaman geçirdik. El çikolatını tanıdık, yavrularını gördük. Baba emeğine sağlık, yine her zaman gibi süpersin.
Ayağına sağlık abi. Ayağına sağlık abi. Ben de ne zamandır, iki senedir, üç senedir seni bekliyorum. Özleştik birazcık.
Aynen aynen aynen. Ee,
Beni bekleyip de özleyen var mı acaba? Çok merak ediyorum. Yazsınlar yorumlara.
yazsınlar yoruma. Ee, bir sonraki videoda, Kubilay videosunda el çikolatı alalım, deniz kenarına gidelim.
Güç kalkanları devrede. Olur abi. Bir alsancak yaparız.
Alsancak olabilir aslında, doğru.
Tamam oğlum, yemeğini yedik.
Ee, ben de Simba'yı alayım. Bir lilak bir çikolata de şeye gidelim, sahile gidelim, olur mu?
Tamam.
Bir tane de siyah alalım abi.
Simba ile biraz şey yapmazlar mı?
Ha?
Araya Arthur'u da alalım.
Olur.
Aa, olsun hadi.
<laughs>
Jumbo olsun.
Hadi bir de onlar olsun. Aferin lan sana.
Evet dostlar. Ee, biraz esprili şakalı bir video yapalım dedik. Ee, hepsi makaraydı tabii. Ee, Kubilay'ı sevdiğimiz için yaptık.
Şöyle bir yandan çekelim abi.
Gel böyle Erdi.
Çok güzel geldi gözüme.
Gel böyle, adam köpeğiyle gurur duyuyor. Tabii ki doğal olarak emek veriyor, o kadar bakıyor.
Ya bunu Hollanda'dan getirdim ben. Ee, getirdiğimde elim kadar bir şey de ne çıkacağını bilmiyorsun. Köpekte renk var ama Yani e, yapı olarak da kalıp olarak da istediğim olacak mı onu bilmiyordum.
Olmuş maşallah. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Şu halde gördüğüm için gurur duyuyorum tabii.
Olmuş mu? X D olarak hakkını vermiş mi Kubilay'ın el çikolatı? Yazın bakalım yoruma.
Sabun yağlarını büyüttüm onu.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ne mutlu bize. Ee, tabii beğendiyseniz bir beğeni yorumu hak ediyoruz değil mi Kubi?
Ya bir like hak ediyoruz. En azından şu gözlük için ya. Bak şu tip için yani. <laughs>
Helal. Şöyle bir de yandan profili göstererdi.
Şey, hanım kıskanmasın.
Evet, şuradan bir de profili göster.
Ya bu
Adam şekil ya. Benim kardeşim şekil ya. Öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
görüşmek üzere.